Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir Facebook hack tanıtıyorum. Bunu yapmak için bayağı uğraştım. 2-3 saat. Hemen sağ tıklayalım. Tabi biraz donuyor. Hemen arkadaşlar yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada not yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar zaten kullanıcı adını biliyorsunuzdur da şifresini dediğim gibi buradaki şeyleri yapacağım. Arkadaşlar hemen giriş dediğimde gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkıyor. Tam ekranda yapabilirsiniz. Tabi böyle kötü oluyor. Bunu kapatabiliriz. Yok. <laughs> Arkadaşlar daha biraz önce fake oldum. Neyse. Şu arkadakini arkadaşlar kapatmayın. Aşağı falan alın. Bunlardan böyle yaptıysam neyse. Arkadaşlar ilk olarak buna basmadan önce bunu arkadaşlar basarsanız en sona error verecektir. İlk başta bu bilgi şey yapmadan. Kanalımı zaten şu anda izliyorsunuz. Buradan abone olabilirsiniz. Tabi bunu yine yanlış yaptım. Neyse. <laughs> Arkadaşlar ilk olarak kendiminkini alayım mesela. Şöyle kopyalayayım. Buraya yapıştırayım. Şifre bunlar. Arkadaşlar hızlı şey. Ay az daha basıyorum. Arkadaşlar bu hızlı iki size tavsiye etmem. Çünkü bazen bu ikisini falan çıkarmıyor. Direkt yapıyor. Burada arkadaşlar ekstradan başka şeyler de şey yaptım. İşte arkadaşlar ve oynadığı oyunlar diye bir şey ekledim. Yani kod şey konuşamadım. İşte onlarla. Ve arkadaşlar bu arada e-mail, telefon numarası ise o da oluyor. Arkadaşlar bunları yapayım, bunu da yapayım. Tamam, bu da örneğini yaptık. Bunu neden basıyorsam neyse. Arkadaşlar şimdi ben buradaki şeyleri arkadaşlar bunları silin. Buraya da bir şey yazmayın. Öyle bug oluyor. Arkadaşlar sildikten sonra buna basın. Arkadaşlar ben şu anda zaten oraları pikselliyorumdur. Çünkü şu anda oradaki bilgiler geliyor. O yüzden orayı şu an sansürlüyorum. Evet arkadaşlar bir sorun çıktı ama gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Şu an sadece password'u zaten tamamen sildim. Keşke sansürleseydim. Neyse. Ondan sonra sildim arkadaşlar. E-mail ile telefon numara olduğu için onu da şu an sansürlüyorumdur. Ama pasaport direkt sildim. Arkadaşlar sen 44 burada bir dakika. Abi yine o bug mı oldu? Neyse. Oynadım oyunlar şöyle fight bir ve bu ne? Neyse. Bug olduğunu arkadaşlar daha çok yapamamış. Hızlı ek yapsaydık bu ihtimalle sadece bir tane çıktı. Bakalım arkadaşlar arkadaş sayısını doğru bilmiş mi? 44. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da 44.
Bu kadar. Gördüğünüz gibi working dediğinde zaten buraya bilgiler geldi. Arkadaşlar, Electro Crazy kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bunu da basıp çıkarabiliriz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu tamamen zaten burada falan yazıyor. Arkadaşlar bu tam tamına bayağı like aldığında ben zaten aşağıdaki yoruma yazarım. Aldığında, hatta aldığında değil, ben çekiliş yapacağım ama belli bir like sonra, pardon, belli bir like sonra çekilişi sonuçları açıklanacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.